Eğer arkadaşım olsaydın, parfümünü tarağına sıkıp saçını tararsan uzun süre saçının da mis gibi kokacağını sana söylerdim. Sabahları bir tatlı kaşığı Hindistan cevizini minimum 5 dakika olacak şekilde ağzında çektirirsen ve sonrasında dişlerini fırçalarsan ağız bakımını bir üst seviyeye çıkaracağını sana söylerdim. Dudakların çok kuruyorsa Türk kahvesi telvesiyle karıştırıp peeling yaparsan dudaklarındaki ölü derilerden kurtulabileceğini sana söylerdim. Evde kendi manikürünü kendin yapıyorsan ama tırnak etlerini paramparça ediyorsan bu zımbırtı yerine portakal çubuğuyla tırnak etleri geriye geriye itip bir tırnak eti makasıyla nazikçe etlerini kesersen daha pürüzsüz ve suyla temas ettiğinde tırnak etlerinin kalkmayacağını sana söylerdim. Eğer tırnakların ojeden sonra turunculaşıyorsa ojeyi sürmeden önce şeffaf bir ojeyi altına tek kat şekilde sürüp üstüne ojeni sürersen rengin tırnağına transferini engelleyeceği için turunculaşma olmayacağını sana söylerdim. Pediküre ilk defa gideceksen topuklarına kesinlikle dokundurmamanı, törpületmemeni söylerdim. Çünkü bu işlemi bir kere bile yapsanız sonrasında çok daha fazla kuruyarak çok daha fazla kabuklaşma olacak. Kırmızı ve bordo tonlarda ojeleriniz erken çevreye bulaşıyorsa vazelini tırnak eti çevrenize sürüp tırnak boyunuzdaki bir pamuğu alıp aseton dökerseniz, birazcık üstünde bekletirseniz, sonrasında silerseniz, sonra da kuru bir pamukla şöyle üstünden geçerseniz tırnak çevrenize rengin bulaşmayacağını size söylerdim. Hiçbir kaş sabitleyici kaşlarımı şekillendirmiyor diyorsanız bu ürünle evde kendinize kaş kirpik perması yapabileceğinizi size söylerdim. Ben çok memnunum bu arada bundan ve hiçbir reklam işbirliği falan değil. Nasıl yapıldığını isterseniz size gösteririm. Öptüm.